Merhaba arkadaşlar, merhaba kanalıma hoş geldiniz. Sevgili YouTube arkadaşlarım, sevgili YouTube dostlarım. Sizlerle bugün balkonumun bitmiş halini göstereceğim. Bugün evet eşimle el ele verip ikimizin çabasıyla, el yardımıyla yaptığımız balkonumu sizlerle paylaşacağım. Buradan şöyle yavaş yavaş çeviriyorum kameramı. Evet, balkonuma sobamı koydum. Şu şekilde bazı yerlerde kuzine de diyorlar arkadaşlar ama biz soba diyoruz. Maşinga hatta diyoruz. Şöyle sobama borularını da yerleştirdim. Tabii ki yine eşimle beraber yaptık. Evet, sobamın üstünde burada şeyler var arkadaşlar, aparatlar var. Onlar bu balkonumun tepesindeki lambiri sıcaktan erime yapıyormuş. O yüzden bu boruların tepesindeki sıcağı önlemesi için yaptığımız bir şey. İsmini bilmiyorum şu an. <clears throat> Şöyle borularımızı da böyle parlak bir şeyle sardı eşim. Buralardan duman çıkmaması için. Bir de kışın bu sobayı yakınca su damlatıyor arkadaşlar. Pis olmaması için şöyle borulara da böyle parlak kağıtla sardık. Su akıtmaması için. Evet, köyde soba kullanan sevgili arkadaşlarımız, dostlarımız, komşularımız bilir sobamızın nasıl yandığını. Evet, Bu şekilde buraya da minderlerimi yerleştirdim. Kışın üzerine oturmak için. Balkonumun süngerleri sarı ile yeşil hakimiyetinde. Bu minderlerim de öyle. Bu puf sandalyelerim de öyle. Şurada minderlerimin iki tanesi. Burası da paşa oturması derler bizde. Paşa oturması yaptım oraya. Bu şekilde orta yerde küçük sehpam var. Çay içmek için. Oturup çay keyfi yapmak için. Burada masa yok arkadaşlar. Masamı kaldırdım. Çünkü burada soba başında yer sofrası kuracağız. Kışa Allah nasip ederse, daha havalar soğumadığı için sobamızı yakmadık. Onun içi de yer soframızı da o zaman inşallah çekmek nasip olur. Böyle karşıda da bir televizyonumuz mevcut. Burada oturup çay içip televizyon izlemek için sobanın başında kışın. Şimdi sobamızda da kışın fırında patates yapmak için, fırına patates atmak için, üzerinde kestane patlatmak için kışı dört gözle bekliyoruz. Şimdi balkonumun bu tarafına doğru. Burası dışarısı, dış bölümü arkadaşlar. Orada çiçeklerim var. Orasını daha sonra sizlerle paylaşırım, anlatırım. Buraya köşeye çiçeklerimi koydum. Daha önce size anlatmıştım. Komşum balkonumun camlarını kapattırdı. Buradaki tepedeki mum çiçeğim var. Mum çiçeğimin tabii ki balkonum kapanınca biraz morali bozuldu ama yapacak da bir şey yok. Tomurcuklarını döktü. Evet, tomurcuk çıkartmıştı. Açacaktı ama tabii ki komşumun şikayetiyle ilgili balkonumu lambiriyle kapattık. Kapatınca tabii ki biraz çiçeğimin morali bozuldu ama olsun. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Böyle buraya da yine süngerlerimi koydum. Misafirlerim gelince oturma alanımız çok olsun diye. Burası çiçek köşem. Şöyle kapının ağzında paspasım.
Ve bu şekil balkonu sobamla kışın burada soba yakıp keyif yapmak için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Siz sobalarınızı koydunuz mu? Yorum kısmına yazarsanız. Evet, artık kış geliyor çünkü kış ayında da tabii ki doğalgaz da yanıyor ama böyle soba başında keyif yapmak daha güzel oluyor. Onun için böyle sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.